Okey, 75. soru. The region bounded below by the parabola. Bu parabolle aşağıdan bounded, aşağıdan sınırlanmış. And above by the line y eşittir 4. Yukarıdan da y eşittir 4 ile sınırlanmış. Region'a bakıyoruz. O region is to be partitioned, yani bölünecekmiş, into two subsections of equal area. Eşit alana sahip iki alt bölgeye bölünecekmiş. Nasıl bölüyoruz? By cutting across it with the horizontal line y eşittir c. Şimdi şekil yani şöyle bu parabolün şu y eşittir neydi? 4 line'ı ve bu da dediği y eşittir c line'ı, ama işte o c öyle bir c ki zaten bizden onu bulmamızı isteyecek. Şuradaki alanla şuradaki alan birbirine eşit olmalı. Sketch the region and draw a line y equals c across it. Tamam, işte bunu çiz diyor. In terms of c, what are the coordinates of the points where the line and parabola intersect? Yani şurada parabol ile y eşittir c'nin şu intersect ettiği adamlar kimler, onu yaz diyor. Mesela 4 için gördüğümüz y eşittir 4 ise x kaç olmalı? Şunun üzerinden bakıyorum. X burada eksi 2, şurada da 2 olmalı. Aynı şekilde C'de de eksi kök C, burada da kök C olmalı. C'nin burada pozitif olmasından dolayı mutlak değer vesaire yazmadık. Peki A şıkkı okey. Add them to your figure. Onu da ekledik. Find C by integrating with respect to y demiş. Şimdi y'ye göre integral alacağız. Yani x'e göre integral aldığımızda ne yaptığımızı hatırlayın. Ben atıyorum. Şöyle şöyle çizgiler alıyorduk. X eksenine paralel böyle hareket ediyorduk. Dx bunu hazırlıyordu. İntegral dx ile işte bir fonksiyonun aslında şu çizgileri bir nevi toplayarak alanı buluyorduk. Y'ye göre şimdi integral diyor. Onun için y yönünde hareket edeceğim. Y ekseni yönünde. İntegral dy ile burada toplayacağım şeyler ne olmalı? Şöyle çizgiler. Bu çizgileri toplayacağız. C'yi de bul diyor. Yani ne yapacağım? Y'de, daha doğrusu burada oku yanlış çizmişim değil mi? Şöyle integral alacağız. Sıfırdan <laughs> daha büyük yerlere giderken. Sıfırdan C'ye bir integral alacağım. Şu alan. C'den 4'e bir integral alacağım. Bu alanı verecek. Ona göre de fonksiyonları seçmem lazım. Ve en son diyeceğim ki bunlar C cinsinden çıkacaklar tabii ki. Bu alan bu alana eşit olsun. O zaman C kaç olmalı? Plan bu.
Burada fonksiyonlara bakarsak büyük olan fonksiyondan küçük olan fonksiyonu çıkartmam lazım her seferinde. Büyük olan fonksiyon için sağ tarafı gösteriyorum. Çünkü burası x eksenim ve büyük olan x değerleri ya da pozitif değerler hani bu tarafta, burası negatif değil mi? Daha büyük olan adam sağda. O yüzden sağdakinden soldakini çıkartıyorum. Aynı daha evvelden iki graf arasında işte ne kadar alan var diye böyle baktığımızda dx'e göre integral alırken yukarıdakini aşağıdakini çıkartmaya benziyor bu. Sağdakinden soldakini çıkartmak için ve y'ye göre integral almak için x'i y'nin fonksiyonu gibi görmeliyim. Şimdi buradaki sağdaki parça y eşittir x karenin, yani şurası. Her iki tarafın kökünü aldığınızı düşünün. Burası x eşittir kök y gibi ya. Şurası x eşittir kök y olan olacak. Solda kalan parçası, o da burası. Burası da x eşittir eksi kök y olacak. Yani şu adamı iki ayrı parçaya ayırdık. X değerleri pozitif olanlar bu tarafta, x değerleri negatif olanlar bu tarafta. Artık istediğimiz integrali yazabiliriz, değil mi? Şimdi B şıkkı için sıfırdan C'ye, sıfırdan C'ye, D'ye yazacağız. Kimin integralini alıyorum? Sağdakinden soldakini çıkartıyorum. Yani bundan bunu çıkartıyorum. Kök y eksi eksi kök y. Artı diyoruz. Sonra C'den 4'e kadar bu sefer şu yukarıdaki alan, yine şu çizgileri topluyorum. Yani yine aynı adamın integralini alıyorum. Bir tek artı değil tabii bu. Eşittir demeliydim. Yani bu alanı hesapladım sol tarafta. Bu alanı hesapladım sağ tarafta. Bu ikisi birbirlerine eşitse C kaçtır? Soru da buydu zaten. Çözüm kısmına geçersek. Şurası 2 kök y, dy. Sağ tarafta öyle. 2 kök y, dy yazıyor. Hemen integrali alalım. Kök y yani y üzeri 1 bölü 2. Y üzeri 3 bölü 2 olacak. Ona böleceğim. 4 bölü 3 y üzeri 3 bölü 2. Burada y sıfırdan c'ye gidiyordu. Sağda ise y c'den 4'e gidiyordu. Yazmaya devam ediyoruz. Şu 4 bölü 3'leri götürebilirim hatta şu an iki taraftan. Şimdi sol tarafta y üzeri 3 bölü 2 c'yi koyuyorum. C üzeri 3 bölü 2 eksi y yerine 0 koyuyorum. Burası 0 zaten. O yüzden şu kaldı.
Sağ tarafta ise önce 4'ü koyuyorum. 4'ün karekökü 2, 10'un küpü 8, eksi c üzeri 3 bölü 2 gelecek. Burada 2, c 3 bölü 2, 8 dedik. Yine şunları sadeleştirdik. Yani c dediğimiz zaman 4 üzeri 2 bölü 3'müş. Ya da küp kök 16'ymış. Şimdi burada bulduğumuz c'yi şurada diğer şıkta x'e göre integral alarak tekrar bul diyor. Ve öyle karşılaştır diyor. Öyle check edelim. Şekli bir kez daha çizeyim. Bu sefer x'e göre integral alırken birkaç parçaya ihtiyacımız olacak. Onun için de bu sınırlara da ihtiyacımız olacak. Şunları bir daha yazıyoruz. Şimdi aşağıdaki integral kolay. Yani şu alanı bulmak için ne yapmamız lazım? Yukarıdaki adam bu. Aşağıdaki adam bu. O da neydi? Y eşittir x kareydi. Mavi bölge için eksi kök c'den kök c'ye kadar şu yeşilden, yani y eşittir c doğrusundan, yani bu. Neyi çıkartıyorum? X kareyi dx dedik. Bu okey. Gıcık olan kısım şurası. Orayı da sarıyla tarayalım. Sarı olan için orayı birkaç parçaya bölmemiz gerekecek. Çünkü yukarıdaki ve aşağıdaki fonksiyonlar değişiyor. İlk kısım mesela şuraya kadar. Şu bölge için yukarıdaki fonksiyon şu pembe, aşağıdaki siyah. Eksi 2'den eksi kök c'ye kadar pembe fonksiyondan siyah olanı çıkartıyorum. Sonra şu mor olan kısım geliyor. Mor olan kısım için 4'ten c'yi çıkartıyoruz. Nereden nereye? Eksi kök c'den kök c'ye. Dx dedik. Bir de en son şu yeşil bölge diyelim ona da. Orası için yukarıdaki fonksiyon pembe, aşağıdaki yine siyah oldu. Yani kök c'den 2'ye kadar pembe fonksiyondan siyah olanı çıkartıyorum. Şu artık karma bir bölge. Hem şöyle hem şöyle hem de şöyle gösterdiğimiz kısmın alanı.
Her ikisini birbirine eşitleyeceğiz. Hesabımızı yapalım. Sol tarafta cx eksi x küp bölü 3 geldi. X eksi kök c'den kök c'ye giderken. Sağ tarafta ise 4x eksi x küp bölü 3 eksi 2'den eksi kök c'ye 4x eksi c x eksi kök c'den kök c'ye 4x eksi x küp bölü 3 kök c'den 2'ye. Şimdi herkesi yerine koyalım. Burada fark ettiyseniz şurada gördüğümüz ifade burada. Şurada gördüğümüz ifade ise şurada ve birbirlerinin birebir aynıları bunlar. Neden? Bunu şekil üzerinden anlayabilirsiniz. Birisi ilk gördüğünüz sarıydı, şuydu. İkinci gördüğümüz aşağıda gördüğümüz de buydu. Doğal olarak yani bu alanlar birbirlerinin zaten simetri aynı olmalarını bekliyorduk. Şu ortadaki ifade mor alanı, yani karenin alanı. Karenin alanı yükseklik çarpı eni olmalı zaten, değil mi? Şurasına bakıyorsunuz. Eni bu. Yüksekliği 4 eksi c. Burada da zaten 4 eksi c ile bir kök c çarpılmış. Öbür tarafta da kök c çarpılmış. Yani 2 kök c çarpılmış gibi. Burası 2 kök c. Burası da 4 eksi c. Zaten beklediğimiz şeydi. Yani bu eşitliğin sağ tarafı şuradaki bölgeyi verdi. Sol tarafı da burayı verdi. Şimdi artık c'yi bulacağız. C'yi bulmak için biraz daha dikkatli bir şekilde işlem yaparsanız yani buradan sonrası 4 işlem bir şekilde çıkıyor. Ve yine c'yi küp kök 16 bulduk. Yani gördüğünüz gibi sorunun iki tane çözümü var. Ama bir tanesi y'ye göre integral almaktı. Orada böyle bir sürü parça pinçik etmek zorunda kalmadık şuradaki gibi. O yüzden daha hızlı çözüldü. Diğer türlü de yapabilirsiniz. Ama her zaman böyle iki taraftan çözülebilecek bir soru olmaz. Bazen integralini almayı bilmezsiniz bir taraftan ama diğer taraftan bilirsiniz. O yüzden hem y'ye hem x'e göre integral almaya hakim olun.